Faruk'un oluşturduğu posterde eksik ve yanlış bilgiler yer almaktadır. Arkadaşlarının düzeltmelerine baktığımızda Gül'ün ifadesinde 1 numaralı bilgi eksiktir çünkü ağza alınan ekmek sadece mekanik değil kimyasal sindirime de uğrar. 1 numarada ağza alınan ekmek dişler yardımıyla mekanik sindirime uğrar. İfadesi doğrudur ancak eksiktir. Tükürükte bulunan enzimler sayesinde kimyasal sindirime de uğrar karbonhidratlar. Dolayısıyla Gül'ün ifadesi doğrudur. Esra'nın ifadesine baktığımızda 2 numaralı bilgi yanlıştır çünkü yemek borusunda sindirim olayı gerçekleşemez. Baktığımızda 2 numarada burada bulunan kaslar ekmeği küçük parçalara ayırarak mideye iletir. Hatalı bir bilgidir ve Esra'nın düzeltmesi doğrudur. Ferhat'ın düzeltmesine baktığımızda 3 numaralı bilgi eksiktir. Midede hem mekanik hem de kimyasal sindirim gerçekleşir. 3 numaralı ifadeye baktığımızda midede bulunan mide asidi ekmeği küçük parçalara ayırır ve ince bağırsağa iletir. Burada kimyasal sindirimden bahsedilmiştir. Ancak eksik bilgi mevcuttur. Dolayısıyla midenin kasılıp gevşemesi sayesinde besinler fiziksel yani mekanik sindirime de uğrar. Ferhat'ın düzeltmesi doğrudur. Yusuf'un düzeltmesine baktığımızda ise 5. bilgi yanlıştır. Ekmekte bulunan vitaminler kalın bağırsakta değil ince bağırsakta emilir. 5. ifadeye baktığımızda ise ekmekte bulunan su, mineral ve vitaminlerin emilimi gerçekleşir. Doğru bir ifadedir. Dolayısıyla Yusuf'un yapmış olduğu düzeltme hatalıdır. Dolayısıyla doğru düzeltme yapan öğrenciler Gül, Esra ve Ferhat'tır. Doğru cevap D seçeneğidir.